Eğer sizin de böyle yarım bir somonunuz varsa benim gibi fırında yapabilirsiniz. Bu ufaklığı fırında hep beraber pişirelim. İlk önce baharat karışımımızı yapalım. 1 yemek kaşığı esmer şeker. Evet, esmer şeker. 1,5 çay kaşığı tuz. 1,5 çay kaşığı paprika. Kırmızı biber kendisi zaten. 1,5 çay kaşığı sarımsak tozu. Gereksiz bir hareket ve sabaha kadar karabiber. Siz o arada beni takip edin. Bir şey olmaz. Şöyle bir yalandan karıştır. Somonumu yağlı kağıt koyduğum tepsiye yavaşça bırakıyorum. Üstüne çok az bir zeytinyağı sürüyorum. Bunu da baharatlar yapışsın diye. Şimdi baharat karışımımı somonun üzerine serpiştiriyorum. Elini korkak alıştırma. Somonumuz fırına girmeye hazır. 200 derece fırında 15 dakika. Güle güle. Şu güzelliğe bak be. Hemen bir tadına bakıyorum. Şuradan gireyim direkt. Muhteşem, tatlı, tuzlu ve isli paprikadan dolayı. Ben bunun hepsini yiyebilirim şu anda. Öyle bir somon. Tek problemi çok sıcak olması. Yandım. Şimdi gidiyorum ben. Tepsiyi alamıyorum. Çok sıcak çünkü.